Pringles olmuş 15 lira. Pringles ya cips ya. Lan bu ülkenin yarısı Pringles Sen son camuzan dönemindeydi. Onlar araçtı. <laughs> Allah'ım inşallah hapse girmem bu videodan sonra devam edin. Bizde ne kadar lazım 4 kişilik bir aile için? 7 bin. Zeon Story mi? Bakayım. Ne oldu lan Zeon? Ne attı Neco abim? Necati Akçay ah he. Bak işte. Bak işte mavi tik. Bak. Bak mavi tik almış. Bak işte, mavi tik. Bak işte. Bak. Nerede bizim tik? Bak nerede bizim tik? Nerede bize de bir Instagram be. Instagram bize de be.

Ben fakir bir yerde meydana geldim. Babam bana sürekli oku oğlum. Bizim çektiklerimizi çekme diyordu. Okudum, bankacı oldum. Nezih güzel bir semtte evimi de aldım. Her şey iyi güzel gidiyor derken bir baktım alışveriş bağımlısı olmuşum. Efsane Abi Cuma, cümle. harika cumartesi, şahane pazar filan derken <laughs> ne kadar kim sokum haliflerse hepsini eve doldurdum. Lambasından prizine, saatinden robot süpürgesine evdeki her şey akıllı olmuştu. Lan bir baktım evdeki tek geri zekalı ben kalmışım. <laughs> Hayvan gibi maaş alıyorum ama her ay eksideyim. Alışveriş sitelerinin finansal kölesi olmuştum resmen. Bak ben bir asgari ücretle dört tane boğaz bakıyorum. Asgari şahit. Millet diyor ki asgari ücrete zam gelsin, zam gelsin. Bu ülkede yoksulluk sınırı ne kadar biliyor musun? 8000 TL. Yani %300 zam alsan yoksul bile sayılmıyorsun. Bu ülkede yoksul sayılmak için 3 maaş bile yetmiyor. Asgari ücrete zam yapsalar ne olacak? Hani eşim de sağ olsun arada temizliğe gitmezse resmen açlıktan öleceğiz. Ben öğrenciyim abi. Arkadakiler de abi peçeteyle, şu da abi, şu da abi, şu ne abi. Şeride şunu okuyorum. Arkadaşlar da buraya geldik. 2 artı 1'e de 8 kişi of. kalıyor. Ümit de var. 9 kişi kalıyorduk. Daha kaç ay oldu olmadı bu online eğitim lagası çıktı. Herkes evine gitti, memleketine gitti. Ben otobüs biletini alamadım, gidemedim. Arıyorum diyorum oğlum, kirayı gönderin ben burada aç kaldım. diyor bana senden? Bizimden de bu kalacağımız belli değil. Nasıl ödüyorsan öde diyorlar. Ben de bir çözüm buldum. Odanın birini kiraya verdim internetten. Bunu böyle şey gibi düşünün böyle hani Airbnb gibi düşünün ama genelde çiftler geliyor. Fiyatları da uygun. Seans 100, ee, saati saat 100 lira. Gece de 500. Dedim bu böyle olmaz. Girdim müdür odasına. Müdür bey dedim benim maaşım yetmiyor. Bana zam yapmanız lazım. %20 yeter mi dedi. Vallahi dedim yeter. Ondan sonra al sana 110, al sana 120 dedi. Adam mano hareketi yaptı ya. Benim beynime kan sıçradı. Görevimden aklımı talep ediyorum lan dedim. Vurdum kapıyı çıktım. Bana hiç mi yok lan? Gider daha iyisini bulurum dedim. Bulamadım. Ben de ne yapayım gittim bir kredi çektim, ufak şirin bir kafe açtım, zaten benim hep hayalimdi, ben tabelayı astım, bir hafta sonra Wuhan'da bir kelle paçacıkla mevzu patladı, virüs virüs dediler, ben tabii 4-5 ay direnmeye çalıştım, en son baktım yapamıyorum, evi sattım, krediyi kapattım, dükkanda kalırım dedim, bir ay sonra zaten tüm mekanlar kapandı, devredemedim, öyle bir salak çıkmayınca o da gitti, şu an işte en son sokaklara düştüm. Fakir adam ne yer? Ya yer, ekmek yer, yağ yer, tütün içer, tütünü yasakladılar lan, bu kadar mı salaksınız? İş yerinde bir sigarayı 5 kişi dönüyorsun, Hayır biri görse yanlış anlayacak. altına gideceğiz. 16 sene yatar var içiciliğin ya. Şu oğlum ne yapıyorsunuz lan? Kavga etmeyin. Geç lan. lan. Ne biçim konuşuyorsun lan şerefsiz. Abi evde zeytin yok peynire kapak yok. Çık lan sene. <laughs> ya kusura bakmayın fakir çocuğu işte. Onlar da böyle eğleniyor. Oğlum göndermeler çok iyi değil mi ya? Lan buraya böyle bir rahat gitmişler ya. Abi kusura bakmayın 8 ay vakit bulamadım. Bir şey ikram abi ne içersiniz? Bir keresinde amcam gelmişti Almanya'dan. Gel lan de sana döner ısmarlıyorum. Gittik. Lan baktım döner etten yapmışlar. Ben de zannediyorum tavuk döner yiyeceğiz. Meğer etten de yapılıyormuş. Biz ne bilelim abi biz görmedik ki hiç. Bak sana bir şey diyeyim mi? Türkiye'den az 40 milyon insan et dönerin tadını bilmiyordu. Bak yemin ediyorum. Vallahi aslına bakarsan önce mi daha fakirdim, şimdi mi daha fakirim bilmiyorum. Şimdi cebimde 5 kuruş para yok ama kafam rahat. Bile de yaygara yapıyor. Yok dolar indi, euro çıktı, ons bana girdi. Benim ne de bile değil. İstese dolar 50 olsun. Yok ki de böyle güzel yanları var. Artık Night'taki NPC'ler gibi bütün gün burada duruyorum. Eskiden sanat filmlerine tonla para harcadım fakirlerin hayatını görün diye. Oğlum çok güzel böyle hafif hafif o kadar güzel yolluyor ki. Şimdi hayatımın kendisinin ölü bir geceler filmi gibi olmuş. Bütün gün böyle uzaklara mal mal bakıyorum. Zaten bura Türkiye. Hiçbir şey olmasa bile kesinlikle bir şeyler oluyor. Sıkılmıyor musun? Adama diyorum ki fakirim. Diyor ki cebinde 2000 liralık telefon var. Al var. He var. Ya ben bununla PUBG oynayamıyorum ya. Kasıp kasıp kasılıyor ya. Adam vuramıyorum ya. Sırf iPhone çıksın diye çağrı bütün çekilişlerine anamın başımı bütün silahlarımı etiketliyorum ya. Ya ben malların düşecek adam mıydım? Anlamı şeref kalmadı ya. <laughs> telefon mu? Al bak bu telefonu kırarım. Fakirlerin tek sıkıntısı yetersiz beslenme. Saçım sakalıma bak. Beslenemediğim için keçe gibi. Ama adalet yok. Adam mesela köpeğine kilosu 80 liralık mama yediriyor. Onu yesem ben de saçım sakalım parıl parıl olur. Aa bak 5 liralık mama yiyorum. Şurada ya belediye de atıyor ya. Ama buna da şükür yani. Bunu da bulamayan var. Eskiden çift çekilmişken ya kahve bulmadan uyanamam diye düşünüyordum. Ama şimdi güneş doğunca sike sike uyanıyorsun. Demek ki keramet kahvede değilmiş. Güneşteymiş. Ya bu zenginler... <laughs> vintage diye eski çok iyi. Ki püskü şeylere dünya kadar para veriyor. Ya benim evin her tarafı vintage. Gel kardeşim çek, al. Vintage leyen, vintage lababo, vintage çeşme, vintage çaydanlık. Al, vintage sübürge, vintage soba, vintage avrat. Benim evde her şey vintage. <laughs> soba vintage avrat benim evde her şey vintage ama para etmiyor <laughs> Abi parasızlıktan kaç aydır boğazıma et, evet, süt, oh. yumurta, yoğurt hiçbir şey geçmedi abi ya. Resmen vegan oldum ben ya. Bu ülke beni zorla vegan etti abi. Bak bak sana göstereyim ne yediğimi. Bak bak. 3 öğün ben abi. Bütün gün adalıyorum abi. Bu yenilir mi ya? Sabah akşam ben bunları yemekten beynim oh. çürüdü gitti benim ya. Abi gençler ölüyor ölüyor. Gençler artık bitti bitti bunlar yüzden abi. Anladın mı? Biz ölüyoruz, bitiyoruz. Bize yardım edin abi. Allah aşkına bak bak bak. Bak görüyor musun abi? Bak nasıl dökülüyor. Görüyor musun abi sen bunu? He? yeter abi biz bittik bittik. Beynimiz çalışmıyor artık bunları yemekten ya. ben şimdi sokakta yaşıyorum. Adam bana diyor ki çıkma var. 13 bin lira ceza yazıyor polisler. E kardeşim benim evim sokak olduğuna göre ceza yememem lazım benim. Kabaca bir hesap yaptım. Yaklaşık olarak devlette 300-400 bin lira kadar borcum var. Ama zaten ödemeyeceğim için sorun yok. Sabah kadar yazsınlar. Hatta bu polislerin WhatsApp grubunda benim kimliğim dolaşıyor. Kotası da bana ceza yazıyor. Ya yazsın burada bile değil. En fazla azize gelirler. Benim de bir tane battaniyem var alamazlar. Çünkü aynı eşyadan iki tane oldu mu birini alabiliyorlarmış. Sıkıntı yok yani. Ya, Oğlum. size bırakın lan sosyal mesafe. 5 metre uzakta duruyorsunuz. Bu mu mesafe? Tamam anlıyorum kardeşim korkuyorum ama. Oğlum çok güzel bir şey diyeceğim bak. Bu gerçekten zor bir şey bu arada. Yani şöyle zor bir şey. Adam hem güldürüyor. Hem güldürüyor ama verdiği mesajlar müthiş. Öyle böyle değil yani. Gerçekten gerçek oğlum bunlar bildiğin gerçek şeyler bunlar yani. Ama sokakta yatıyorum çok normal. Bak 5 tane Şurası maske... var ya şurası yani her şeyi özetliyor ya. Şurası her şeyi özetliyor abi. çalışma artık ya. ben şimdi sokakta yaşıyorum. Adam bana diyor ki sokağa çıkma yasağı var. Şurada bana 3 bin lira olmuş. ceza yazıyor polisler. E kardeşim benim evim sokak olduğuna göre ceza yememem lazım benim. Kabaca bir hesap yaptım. Yaklaşık olarak devlette 300-400 bin lira kadar borcum var. Ama zaten ödemeyeceğim için sorun yok. Sabah kadar yazsınlar. Hatta bu polislerin WhatsApp grubunda benim kimliğim dolaşıyor. Kotası da olmayan bana ceza yazıyor. Ya yazsın burada bile değil. En fazla azize gelirler. Benim de bir tane battaniyem var alamazlar. Çünkü aynı eşyadan iki tane oldu mu birini alabiliyorlarmış. Sıkıntı yok yani. Lan siz de bırakın lan sosyal mesafe, 5 metre uzakta duruyorsunuz. Bu mu mesafe? Tamam anlıyorum kardeşim. kokuyorum ama sokakta yatıyorum. Çok normal. Bak bak 5 tane maske takmış. Kardeşim ben de kokudan rahatsız oluyorum. Mesela yatıyorum. Suratında bir sıcaklık. Köpek şarı şarı suratıma üşüyor. Sahibi de yavşak demiyor ki oğlum bu insan bunun üzerine işlenmez ya ondan sonra mevzu patlıyor. Hadi goldunlar neyse iki toka çekiyoruz gidiyorlar ama pitbullar anamızı alatıyor. Aslında bu devirden ne biliyor musun? Kendine bir şigur dedi bulacağım. Ah ne güzel ekmek elden, su gölden rahatına bakacağım. Şahin ben işe gidiyorum. Tamam aşk Hadi kolay gelsin. Dikkat et kendine bebeğim. KYK bursuna başvurdum abi. Yemeği, içmeyi, faturayı, maturayı oradan ödüyorum. Bu KYK bursu çiğ köfte gibi abi. Yerken tatlı, çıkarırken anlamı resmen yakıyor. Ama Allah kerim yani artık onu o zaman düşünürüz. Ne bak yani aç mı kalak? Abi iki dakika kessenize ben kafeye bak olur mu ya? Yani, Hoş geldin abi. Ali Ming'e. Şuraya geçin. Yalnız çekim yapıyoruz. Da, sessiz olsanız olur mu? Kolay gelsin. Ulan zamanında bizim iş yerinde Selçuk diye bir çocuk vardı. Geldi böyle. Mouse'un dedi bak bitcoin 19 bin dolar olmuş. Bütün paranı bas. Bir ay sonra 100 bin dolar yatırım tavsiyesi değildir dedi. İşte salak kafam dinlemedim onu. Bak çocuk şimdi YouTube'dan paranın koyuyor. Ben de gelmişim burada siko bir şeyin üzerinden size gelip röportaj yapıyor. Anladınız mı? <gülüyor> Anladınız mı? <laughs> Aga be. İşte hayat. Vallahi inşallah bugünleri atlatacağız. Bitney Spears bile 2007'yi atlattıysa inşallah ben de bu dönemleri atlatırım diye düşünüyorum. Hayırlısı. Bakalım artık. <laughs> <laughs> çocuğu. Lan bu zenginler var ya bunlar bak görüyor musun? Bak milyonluk araca binmiş. Çek çek orada çek. çek. Buna oğlum çocuk. Bunlar hep bize böyle yapıyor. Sırf fakiriz diye. Yazım üstüm başıma bak ne oldu ya. Bu sokağın penceresi yok. Penceresi boş. Öyle çatı kalmış kaşım hiçbir şeyim yok. Abi vallahi helal olsun. Yani bu gerçekten en başında dediğim gibi o kadar güzel mesajlar veriyor ki ve o o mesajları verirken bir yandan müthiş eğlendirdi ya. Ama gerçekten acı gerçekler abi. Hiçbir yerim bildiğin yok. acı gerçekler ya. Yani. gözlerimin altlarına bakıp sonra gülümsemek zor. Üzünlenmek yok. Bir sıcak çay koy. Ellerimi oluştursam bu soğuklar sanki bizi bir şeylere kavuşturacak koş. Avuntular yoz. Savruldukça boşlukta zaman durdu parkım sokağım memleketim.